Alo Türkan'cığım. Merhaba.
Merhaba Mine.
Nasılsın canım? Görüşemiyoruz.
İyiyim sağ ol. Evet öyle oldu maalesef. Görüşemedik.
Mahkemeniz olmuş, haberinizi aldım. Geçmiş olsun. Sana şimdi moral nakli yapmak lazım. Görüşelim mi, ne dersin?
Teşekkür ederim. Ama inan hiç dışarı çıkacak halde değilim.
Canım illa dışarıda olmak zorunda değiliz. Bana gel. Rahat rahat konuşuruz hem kafan dağılır biraz.
Başka zaman. Ama teşekkür ederim. Kendimi iyi hissetmiyorum.
Tamam canım. Ne zaman istersen. Ara ama mutlaka, tamam mı?
Tamam. Tamam canım görüşürüz.
Kim o canım?
Mine, Somer'in nikah şahidi vardı ya düğünde. Görüşelim dedi, yok dedim.
İyi yapmışsın. Annen onu hiç sevmiyor vallahi.
Niye ki? Düğünde bir kere gördü, tanımaz etmez.
Bilmiyorum, sevmiyor onu. Hikmet.
Merhaba, ben geldim.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldin enişteciğim.
Hoş bulduk yavrum. Ben şu ellerimi bir yıkayayım.
Ay, çorba taşıyacağım. Babam kapıda. Ne? Ay, saklan. Çabuk yukarı çık, yukarı çık, yukarı. Çabuk saklan. Ya abi gel, hoş geldin.
Neredesiniz ya?
Ya ocakta çorba vardı da taşmasın diye. Gel.
Ya kaç gündür geleyim geleyim diyordum ama işte Nesin bir türlü hareket edemedi. Ben de çat kapı geldim.
İyi yaptın abiciğim, gel.
Hadi sen Nesin'i de ara.
Tamam, hadi geç içeri.
Oo Sadık, hoş geldin. Dur ellerim ıslak. <laughs>
Ay.
Gel.
Dur dur. Senin Zula'da vardır. Hadi biraz aç da parlatalım ha.
Ya bu yaştan sonra Nezate boşatacağım mı beni?
Yok be, onun burnu koku almaz. Hadi sen hadi hadi hadi.
Geç.
Efendim Türkan?
Alo Mine. Kahve teklifin hala geçerli mi?
Evet, tabii ki. Çok sevindim aradığına.
Nerede buluşalım?
Şimdi mi?
Evet, yani sen de uygunsan. Benim bir kendimi dışarı atasım geldi de.
E bana gelsene.
Sana mı? Yani bilemedim ki.
Gel hadi gel. Hem daha rahat ederiz. Alo Ferit. Ne haber? İyiyim. Türkan'ı hatırlar mısın? Bendeki de soru. Çok hoşlanmıştın, evet. O zaman sıkı dur. Çünkü sana bir sürprizim var. Hoş geldin canım.
Hoş buldum. Yalnızsın değil mi?
Kaç kere söyleyeceğim Türkan? Rahat ol lütfen. Gel. Üzgün görünüyorsun. Gel.
Canım çok yanıyor Mine. Çok zormuş.
Sen geç şöyle otur. Geç. Ben şimdi bize birer bitki çayı yapıp geleceğim. Hemen rahat rahat konuşacağız, tamam mı?
Nereye gitti bu saatte bu?
Mine.
Ay keşke o kadına gitmeseydi ya.
Sabah da aradı kahve içelim diye. Ya şimdi Demet'e gitse abimin haberi olur. Boş ver gitsin bir kahvesini içsin, havası değişsin, bir şey olmaz.
Hiç sevmiyorum ben o kadını. Somer de sevmiyor.
Gerçekten ne yapacağımı bilemiyorum. Önümü ardımı göremiyorum. Annemle konuşamıyorum. Babam desen zaten öylesine. Şeytan diyor ki kıy canına kurtul.
Yok artık daha neler. Duymamış olayım Türkan. Bana bak. Tamam artık sil şu gözünün yaşını. Değer mi ya Somer için? Sen bu canını çarşıdan pazardan almadın Türkan.
Hadi hazırlan kalk çıkıyoruz.
Nereye?
Dışarıya.
Ne dışarısı Mine? Baksana benim dışarı adım atacak gücüm mü var?
Bulacaksın o gücü kendinde Türkan. Hadi kalk hadi.
Mine gerçekten ben şuraya uzanayım. Uyuyayım, hiç uyanmayayım istiyorum. Şu an gerçekten tek isteğim bu.
Ama bak bebişimi de çok üzüyorsun. Hadi teyzoş.
Bu minnağı hiç üzmek istemiyorum.
Hadi kalk. Kalk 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 kalk. Sen şimdi git bir yüzünü yıka. Ben sana makyaj yapacağım. Benim kıyafetlerden de ayarlarız sana.
Yok yok, kıyafete falan hiç gerek yok inan.
Mızıkçılık yok. Hadi. Hadi Türkan hadi. Ne oldu yine?
Buraya ilk defa Somer'le beraber gelmiştik. Tam burada oturmuştuk. Aklıma gelince bir an kötü oldum.
Anılara dalacaksan çıkalım. Başka bir yere gidelim o zaman.
Yok yok, iyiyim şu an.
Ne içiyorsun?
Kola.
Süt söyleyeyim bari.
Ben pek alışkın değilim içmeye.
Seni duyamıyorum. <laughs> Ne yapalım, içki işi bana kaldı.
Mine gerçekten ben bir şey içmeyeyim. Kola yeterli.
Mineciğim,
Aa, Ferit. Ne yapıyorsun ya? Çok özlemişim. Ne iyi oldu seni gördüğüm. Gel seni Türkan'la tanıştırayım.
biz tanışıyoruz aslında. Peki, güzelliğinizi de burada üretilen sabunlara mı borçlusunuz? Yoksa doğuştan mı?
İzninizle.
Keşke daha önce karşılaşsaydık sizinle.
Aa evet. Hatırlayamadım bir an. Kusura bakmayın.
Ne kusuru canım? Hatırlamaman normal. Kim bilir benim gibi kaç kişi güzelliğinden büyülenip konuşmaya çalışıyordur seninle.
Mine ne işi var bunun burada?
Şşş. Duyacak şimdi. Çok tatlı biridir, ayıp olur.
Ben bir lavaboya gidip geliyorum hemen.
Keyifsiz görünüyorsun.
Yok, iyiyim.
Bak çok iyi bir dinleyiciyimdir. Bana her şeyi anlatabilirsin. Sabaha kadar dinleyebilirim seni.
Sizinle paylaşacak bir şeyim yok maalesef.
Buradan çıkıp daha sakin bir yere götürebilirim seni.
Gerek yok.
Tayfun, gözlüğümü unutmuşum, çalışma odasından alıp getir.
Gitmeden bir çiçekçiye uğrayalım.
Ne çiçeği oğlum? Kız istemeye mi gidiyoruz? Kormanlara büyük şok. Kormanların gelini Türkan Korman, çapkın playboy Ferit Aderli ile baş başa barda eğlenirken görüntülendi. Şerefimizi beş kuruş eden bu kız için mi gidiyoruz özür dilemeye?